Selam arkadaşlar, ben Eylulyesmesliler, bu Tutkun, bu da Suat.
Bakın arkadaşlar, bu oturuşu hatırlarsınız.
Biz cinli eve gireceğiz.
Bu dansı da hatırlarsınız.
Oğlum yeter, biz cinli eve gireceğiz. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum siz önden yürüyün.
Yürü lan.
Korkak tavuk var mı? Hadi ben giriyorum.
Birisi var mı kardeş?
Suat sen onunla nasıl yapacaksın? Kendini koruyacaksın.
Yok.
He.
Birisi var mı? Baba.
Allah.
Kekoyuz oğlum. Amını sikerim onların var ya.
Hadi girelim.
Kekoyuz oğlum var mı?
Allah'a emanetiz. Suat. Suat salak ya. Oğlum.
Güzel.
Oğlum dursanız da adam adamsanız kalın. Oğlum sussana.
Ben mi bağırıyorum piç? Gelmek bağırıyorum piç. Subhanallah.
<laughs> Kaçın.